Eğitimlerinden hepinize selamlar, saygılar değerli dostlarımız. Canlı yayında size nasıl bir katkım olabilir? Sizlere canlı yayında nasıl yardımcı olabilirim? Buyurunuz, yoruma yazınız. Sizi canlı yayına alalım. Canlı yayında inşallah size katkı olalım. Behnan Kondak, Behnan Hanım bizim eğitmenimiz değerli dostlarımız. Eğitimlerimizi Behnan Hanım'dan da talep ediniz. Değerli dostlarımız, belki boğazınızda nodül vardır. Belki göğsünüzde kist vardır, rahminizde miyon vardır. Canlı yayında bunlardan kurtulmanız mümkün olabilir. Belki iç organlarda bir hastalık vardır. Canlı yayın meditasyonunda bundan kurtulmanız mümkün olabilir. Ne rahatsızlığınız varsa buyurun canlı yayına katılın. Canlı yayında birkaç dakikalık meditasyon yapalım. Haydi bakalım değerli dostlarımız. Şimdi size konu anlatmayacağım. Sizlerin şifanıza vesile olmaya gayret edeceğim. Bakalım bakalım. Sırtımda çok ağrım var. Salon Şirvan. Canlı yayına katılmak isterseniz buyurun katılınız. Gülay Yargülü, selamlar saygılar. Nevin Erhan Sınmaz, hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Haydi bakalım değerli dostlarımız. Canlı yayına katılmak isteyeniniz varsa buyursun katılsın. Özellikle konu anlatmak istemiyorum şimdi. Çünkü konu anlattığımda sizlerin şifanıza vesile olamıyoruz. Sizlerin şifanıza vesile olalım şimdi. Gülay Yargülü selam demiş. Allah razı olsun. Gülay Hanım, sormak istedikleriniz varsa lütfen buyurun sorunuz. Ya da değerli izleyenlerimiz, belki dile getirmek istedikleriniz vardır. Duygu ve düşüncelerinizi anlatmak isterseniz buyurunuz. Gün boyu canlı yayınlarla sizlerle idik. Levh-i Mahfuz'u anlattık. İnsanı anlattık. Kaf Dağı'nı anlattık. Aşkınızı nasıl en güzel hale getireceğinizi anlattık. Ders başarısı nasıl yükseltilir anlattık. Oğlum derslerine odaklanamıyor, ne yapmam lazım? Nevin Erhan Sönmez.
Çocuğunuzu bir hayvan olarak hayal edin ve onu tek boynuzlu bir ata dönüştürün, unicorn'a. 4 dakika hayal edin. Bu 4 dakikalık hayal çocuğunuzun derse odaklanmasına yetecek. Çevik, mide şişkinliğim var demiş Seren Hanım. Büyük bir aile hayal edin. Baba, anne, 12 çocuk ve bunlar kaval sesi dinliyor, zurna sesi dinliyor. Bunu 4 dakika hayal edin. Probleminiz ortadan kalkar. Şirvan Hanım hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Sağ olun. Nasılsınız?
Mucizelerle, taht öteleriyle doluyuz. Siz nasılsınız?
İnşallah iyiyim. İyi diyelim, iyi olalım inşallah.
Mucize diyelim, mucize olalım inşallah.
Olsun inşallah. Olsun inşallah.
Değerli dostlar, bu kullanımı dünya galiba ilk defa duyuyor. Mucize diyelim, mucize de olalım.
Bence de çok güzel bir söz.
Taht ötesiyim. Taht ötesiyim diyelim, taht ötesi de olalım.
Olalım hocam gerçekten.
Beley, beley. Lütfen söyleyiniz, size nasıl bir katkımız olsun, nasıl yardımcı olalım?
Hocam inanılmaz sırtımda bir ağrı var ve bir aydır hiç geçmeyen bir ağrı.
Şu anda ağrısı ne durumda?
Şu anda da ağrısı tetikliyor açıkçası. Doktora gitmek istemiyorum çünkü bir şeyin etkisinde kalmak istemiyorum. Hani vücudumu enerji alıp da onunla iyileştirmek istediğim için.
Tamam. İnşallah sizin de canlı yayında bizi izleyen herkesin de ve canlı yayında bizi izleyip de niyet ettikleri kimler varsa onların da şifalarına vesile olalım Şirvan Hocam.
Sağ olun. Amin.
İnşallah.
Amin hocam. Amin.
Haydi buraya. Gözleriniz açık kalsın.
Hı hı.
Hepiniz gözünüz açık kalsın ve bir dakika bekleyin. Ben hepiniz adına bir meditasyon yapacağım. Tabii bu arada kalbimi de elime alayım. Bu bir zümrüt, gözünüz açık kalsın. Zümrüt Anka kalbini de görün. Bu bir Zümrüt Anka kalbidir.
Maşallah.
Anlatmasaydım da olurdu ama anlatmak istedim. 2 kilo 510 gram ağırlığında mermer taşı, beyaz mermer, çakmak taşından Zümrüt Anka kalbi. Haydin bre. Sizin gözleriniz açık kalsın değerli dostlar. Bir dakika. Belki bizi Rusya'dan izleyen arkadaşlarımız da vardır. Пожалуйста, закрой глаза, подождите минуточку.
Öylece bekleyiniz değerli dostlarımız. Hepinizin şifasına vesile oluyorum. Yüce Allah'ın şifa nurunun bedenlerinize aktığını hayal ediyorum. Hala devam. 12 saniye sonra çalışma bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lütfen şimdi kontrol ediniz kendinizi. Eğilin, kalkın, sırtınızı kontrol edin.
Hocam sadece iki kere titreme hissettiğimi fark ettim. Vücudumdan böyle baştan aşağı kadar ayağıma titrettiğini hissettim. İnşallah şifa olur hocam.
Ağrınız duruyor mu, gitti mi?
Yani şu anda hafif hafif hissediyorum. Yani ilk seferin gibi değil.
Tamamen yok olmasına çalışacağız. Haydi bakalım. Yeniden son bir çalışma ve
Hocam peki duruşum önemli mi? Oturuş şeklim önemli mi?
hiç önemli değil. Hatta siz uyurken bile, araba kullanıyorken bile, yemek yiyorken bile şifanızı vesile. Yarım dakika bekleyiniz.
Lütfen şimdi kontrol ediniz kendinizi. Şu an nasıl ağrınız?
Vallahi hocam bir mucize mi bu? Allah'tan gelen bir şifa mı? Sizin ettiğiniz dua mı? Aracı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Vallahi şu anda kendimi iyi hissediyorum ama hocam.
Evet, ben bir meditasyon yaptım ve Yüce Allah'ın şifa nurunun bedenlerinize aktığını hayal ettim.
Hocam.
Şifa oldu, olsun. Amin, amin, amin.
Teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Siz de sağ olun.
Sizden aldığım şifayı sonsuz şükürler olsun. Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Şifayı Allah verir ve biz vesile oluruz.
Vesile.
İnşallah şimdi de vesile olduk. Ve değerli izleyenlerimiz, gönlünüzden hangi güzellik geçiyorsa, bu güzellik gerçekleştiğinde sizin ve evren için hayırlı olacaksa, İnşallah şu andan itibaren dualarınız, istekleriniz kabul olsun.
Amin.
Amin.
Amin hocam.
Bu video kalsın mı yoksa silinsin mi?
Nasıl arzu edersiniz hocam?
Belki silinsin diyebilirsiniz. Hemen sileriz.
Siz nasıl arzu edersiniz hocam?
Tamam. Silelim o zaman.
Nasıl arzu edersiniz hocam? Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. O halde hani silmemiz gerekmiyorsa silmeyelim ki bunu izleyenler faydalansın.
Neden olmasın hocam?
Beli beli. Taht ötemiz sonsuz olsun.
Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Değerli dostlarım, uğurlar olsun, uğurlar olsun.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Değerli dostlarımız, eğer bunları nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız, Facebook kapalı gruptan eğitim videolarımızı izleyerek bunları bütün ayrıntılarıyla öğrenebilirsiniz. 6 yılda 1060 eğitim verdim. Kore'den Amerika'ya, Peru'ya ve 1060 eğitimin hepsini sabah 10'dan akşam eğitim bitinceye kadar videolara kaydettim. O videolar Facebook kapalı gruplarında duruyor. Facebook kapalı gruplarına kayıt yaptırarak eğitimlerimizin hepsini oradan izleyip binlerce uygulamayı görürsünüz. 1060 tane eğitimi izlersiniz. Bunlar geçmişin eğitimleri. Gelecekte de ne kadar eğitim verirsem videoları kaydedeceğim. Facebook kapalı gruba dahil edeceğim. Onları da izleyeceksiniz. Ve sizi 3, 5, 10, 20 sene sonra Facebook kapalı gruptan çıkarmayacağız. Hep orada kalın. Allah sağlıklı uzun ömür verirse, 86 bin yıl daha eğitim veriyor olsak, onları da dahil edeceğiz. 9 modüle dahil olmak sadece 9 bin lira. Bundan sonra 100 yılda devam etsek onlar için zerre bir kuruş para ayrıca vermeyeceksiniz. 0 506, hayır özür dilerim. 0 507 192 06 20 0 507 192 06 20. Arayın, Facebook kapalı gruplara kayıt yaptırın. Hatice Öz Hocam Ulmi'den selam söylemiş. Allah razı olsun. Selamlar, saygılar. Değerli dostlarımız, bu canlı yayını burada bitiriyorum. Yeni bir canlı yayın başlatıyorum. Zayıflamak isteyen arkadaşlarımız var. Başka yorumlar yazan arkadaşlarımız var. Sizlerin şifanıza vesile olmak üzere yeni bir canlı yayın başlatıyorum. Taht ötemiz sonsuz.